Bak şimdi. Bak şimdi olaya bak. Kesin mal vardır. Kesin çok mal vardır. Rally yanacak şimdi bak. Geliyor. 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 Evet arkadaşlar, şu an K bin dört yüz yirmi dokuz K V K'sındayız. Artık C bir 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 sekiz üç onu saymıyorum, söylemiyorum. Söylemesi çok uzun çünkü. Shifoo Imprison yedi. Bakalım rally'de ne yapabilecek şu an gerçi. Aha, rally gelmiş. Imprison yedi savaş öfkesi var ama bu manyak, bu manyak adam her K V K, her K V K abi kesin Imprison yiyor. Ve her K V K'da da adamların ağzına tükürüyor. Ama şu kalabalığa baksanıza, burada tek Shifoo var ve hiçbir türlü reinforce atma şansımız yok. Bakalım ne olacak. <laughs> Pakal rallisi geldi ve Amanitore, Armanitore mi artık her neyse okçuyla vuruyor abi. Yani Pakal'ın içinden geçeceğini düşünüyorum. Üf, Pakal'a ne yapıyor? Pakal'cım, kardeşim. Kardeşim bu senin her sıfırladığın oyuncuya benzemez. Kestiğin bayraklara benzemez bu oyuncu. Adam yüz on üç milyon. Sen ne yapabileceksin bu adama? Kaç kaç vuruyor? elli yedi K, on yedi K, on yedi K. Çok fazla beceri hasarı. yüz otuz üç K vurdu. yüz otuz üç K vurdu Artemisia. Oha diyorum. Başka bir şey demiyorum kardeşim. Sen manyaksın. Sen insan değilsin. <laughs> Daha bak adamın yedi yüz K kudreti gitti abi. <laughs> Bu adam seviyor bu hayatı ya. Abi şunu yapınca işte çok özeniyorum. Ben de böyle bir garnizon komutanı yapıp adamların içine dalasım geliyor. Ama garnizon komutanını fullleyeceksin, iki komutan fullleyeceksin, askerlerin iyi olacak da vesaire vesaire, çok kafa karıştırıcı meseleler. Şu ana kadar bir milyon üç yüz gitti Shifo'dan. Hastanesinin dolması için en az yedi milyon kudret kaybetmesi lazım. yedi milyondan sonra kaybettiği askerler aslında ölü verdirtiyor. O yüzden şu an sıkıntı yok. Daha iki milyon mu? iki milyona yaklaştı kaybetti kudret. Ama Pakal rallisine çok fazla reinforce geliyor ve çok fazla ölü veriyorlar. elli üç K elli üç K beceri hasarını laps laps kafasına yiyor arkadaşlar. Yani bakalım. Evet, evet. Bizim Lonca şu an acayip heyecanlandı Shifo'nun bu rallisini görünce. bin dokuz yüz kırk dörtte güzel bir darbe vurmuş olarak. Ya tabi ne kadar zedeleyebilir orası meçhul ama en azından bir yedi yüz K falan ölü vereceklerini düşünüyorum karşı tarafın. Raporu gelince göreceğiz bunu zaten. Ve Swarm geliyor. Evet kardeşim, sen yürek mi yedin? Yürek mi yedin? Yürek mi yedin? Ne yapıyorsun manyak? Manyak çocuk. <laughs> Yok oldu. Aptal.
Hadi bir tane daha swarm. Hadi. Hadi oğlum, adam otuz milyon kilo ulaşacak kardeşim. Bak swarm geliyor. Vallahi geliyor. Siz kafayı yemişsiniz. Y S G yap hemen Armani Torre'nin arkasına kanka. Hemen bir ölsünler. Gerçi yani rally'yi tutmak için Artemis'e, pardon Artemis'e miydi? Aynen Artemis'e kalması daha iyi ama Y S G yapsaydı. Uf abi nasıl hasar yiyorlar ya. Karşı saldırı hasarından ölecek arkadakiler. Evet sanırsam yakacaklar. Yakmayı başaracaklar ama çok fazla ölü verdiler ya. Raporu görmek istiyorum. Raporu görmek istiyorum, hadi bakalım. Shifoo kadar kaybetmiş? yüz on üç milyondu. Bakıyorum. yüz altı milyon. yedi milyon gitmiş. Bundan sonra ölü verecek. İşte bir üç milyon kudretlik ölü verebilir. Yani üç yüz k falan bir ölü verebilir. Hadi bakalım. Acayip bir swarm geldi. Rally bittikten sonra, yandıktan sonra şehir yine swarm gelecek. Bak bir sürü oyuncu var ya, şimdi hepsi swarm atacak. Abi bak şimdi. Bak şimdi olaya bak. Kesin mal vardır. Kesin çok mal vardır. Rally yanacak şimdi bak. Geliyor. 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 <laughs> Allah belanızı vermesin. Ne yapıyorsunuz? Aa, çıldıracağım. Abi. Aa, dedi. <laughs> Kesin üç beş tane vardır diyordum ama bu kadarını beklemiyordum. Ne oluyor? Ho. Daha da geliyor. Daha da geliyor. Abi ne yaptınız siz? Ne yaptınız siz? üç milyon falan öyle aldı en az, en az. En az en az yani. Bak konuşamıyorum abi. Bu olay. Allah'ım ya Rabbim. What the fuck? Böyle arkadaşlar, böyle bir darbe yok yani. Bu adamın on milyon kudret de kaybetse karşı tarafa en az elli milyon kudret kaybettirdi şu an. Böyle bir swarmlama hali mi var? Bu adama koymaz ki, bu adam basar geçer. What the fuck? What the fuck? Bizimkiler bunlar harbi mal, adamlara yediriyor. Ya böyle bir şey yok arkadaşlar. İyi ki bunu videoya almışım. Böyle bir şey yok. Yemin ederim daha önce hiç böyle geri zekalı bir krallık görmedim. Yani bu hareket var ya, bu hareket. Bu hareketi yapan daha hiçbir lonca, hiçbir krallık yoktur. Abi en azından üç beş kişi çekilir. Bunu niye sen swarmlama kararı alıyorsun? yüz milyon adam ya. Ya bunu kaybetti. altmış milyona düşsün bu adam. Basar yine K V K'da rallisini falan açar. Ve yarısını öldürebiliyor. Adam otuz milyon kilo ulaştı ya. Raporu acayip merak ediyorum.
Diğer rally gelene kadar her türlü heal'layacak, yani sıfırlanacak, heal'ını basacak, sıkıntı olmayacak. Bak seksen sekiz milyon yüz on üç milyondu. on iki on beş milyon kudretli, kudret kaybetti ama karşı taraf en azından altmış milyon falan kudret kaybetmiştir. En az bak rapor gelecek birazdan, çıldıracağız. Çıldıracağız yani, öyle söyleyeyim, çıldıracağız. <sighs> Emprison'a üç dakika var. Rally gelebilir yine sanırsam. Ama kalkan basar geldiğinde ki yani aynen. Abi hala swarm geliyor bu arada. Yani bu kırmızı da ya şimdi daha da gelecek ama çok saçma yani. Niye böyle bir şey yaptılar ki? Yani şu an bu adamın sıfırlanması da önemli değil. Bu kaybettikleri kudret acayip fazla arkadaşlar. Acayip fazla. Abi adam otuz milyon kili bitirmiştir gerçekten. Aa, ünlem verdi. Hadi tamam, gitti. Yaktılar, yakmasına yaktılar ama abi. Bilmiyorum ya. Aşırı saçma bir hareketti. Aşırı saçma bir hareketti. Bak yine, bak yine olacak bak. Şu olay olduktan sonra yine vuracaklar bak. Yine vuruyorlar ya, canı fullendi abi, niye vuruyorsunuz siz, deli misiniz ya? Bak normalde böyle olur. Ha adam e, vurdu, tamam çekersin geçersin ama bak şunları ne yapıyorsun ya, sen ne yapıyorsun? Yirmi beş yirmi beş full oluyor bir de arkadaşlar, full asker ölüyor ya. Ben şu ordularımı çekeyim. Öyle bir şey yok. Yemin ederim beynimi şuraya çıkartacağım, masaya koyacağım ya. Yani böyle oyun mu oynanır abi, siz neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Hesaplara uğraşıyorsunuz. Yani böyle ölü vermenin hiçbir mantığı yok. Şimdi adam kalkan basacak geçecek. Verdiği ölü iki milyon ölü olsun. Adamlar en az on milyon ölü verdi ya. Adam otuz milyon kill puanını görevini bitirmiştir şu an ya. Allah'ım Allah'ım çıldırıyorum ya. Hala devam ediyorlar. Matildalar, Jojo'lar, vurdukları swarmlar bu kadar saçma. Şurada ne kadar kalabalık vardı. Şimdi ne kadar kaldı gördünüz mü? Adamlar kendini bitirdi bildiğin ya. Biz tamam, biz bin dokuz yüz on dokuzu bitirdikten sonra bunları tek yani tek atacağız bunları. Direkt gel gideceğiz, iki saat üç saat içinde savaş bitecek. yirmi iki saniye sonra zaten shield basabiliyor. seksen milyonun civarı olduğunda basar geçer shield'ını.
Saçma ki ne saçma ya. Saçma ki ne saçma ya. Evet Martel. Tamam, sen seksen milyon oyuncu alırsın Martel. Böyle devam et. Aferin. Aferin bak yenilendi. Gel vur. Vur. Aptal vur. Gel. Gel oğlum. Gel. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Ne, ne, ne güzel vuruyorsun ya. Yakacaksın şehri ya. Yani kırmızıdayken vurmak aklına gelmedi. Dur ben bu fulllesin, fulllesin canı öyle vurayım dedin ha. Daha çok ölü vermek için. Aferin sana ya. Şu an şehri tutuyorsunuz. Bu adam zaten kalkan basamıyor şu an. Ay ay. Çok değişikti ya gerçekten. Yani milyonda bir herhalde denk gelir böyle bir swarm arkadaşlar. Shifoo bu arada niye random T P atmadı onu da anlamadım ama rally'nin gelmesine, rally'yi beklemesinin bir anlamı yoktu. Bu arada heal'ladı, devam ediyor. Heal'lamaya oynamış yani. Daha da devam ediyor. Aç, o kadar da açgözlülük yapmasaymış iyiymiş. Random T P atıp gidebilirdi aslında da yani burada adamları bitirmek varken neden random T P atsın, o da var. Yani rally gelse bile fark etmiyor abi, görüyorsunuz. Heal da yaptı. Şu an ölü de vermiyor tekrar. What the fuck man. Yani abi çok garip ya. Çok garip ya. Şu an Tuğkan da canlı yayında. Ben Shifo'ya rally gördüğünü, geldiğini görünce hemen videoya geçtim. Şu an millet çıldırıyordur canlı yayında da. Uf, bu videoyu hemen atmam lazım. <laughs> Çok saçma ya. Ne kadar kill puanı vardı? Siz görmüşsünüzdür. Ben dikkat etmedim ama iki milyar iki yüz yirmi dört milyon kill puanı olmuş. İlk başta kaçtı bilmiyorum. Şehrin üstüne tıkladığımda görmüşsünüzdür. Bu arada hastanesini temizlediği için arkadaşlar seksen beş milyondu. Yani yine bir yedi milyon öldürmelik bir yedi milyon kudretlik bir limiti vardı. Şu an yine ölü vermedi. Ha, ve kalkanını da bastı. Evet, rapor gelecek. Rapor gelecek. Ama bu kadar swarm'u rapor alabildi mi o da var yani. Şu an rapor. Report please. Evet arkadaşlar, rapor geldi. Rapor geldi. Rapor geldi. Çıldırmalık bir rapor izlemeye hazır mıyız? yirmi iki yirmi üçten yirmi iki yirmi beşe bu. Bu ama çok fazla rapor olacağını düşünüyorum.
Bu bir on sekiz K ölü, altmış altı K ölü, yirmi beş K ölü, yedi K ölü, iki yüz K ölü, on altı K ölü, yüz otuz K ölü, yirmi bir K, yüz kırk K, iki yüz beş K, yüz doksan K,
A few moments later.
yüz seksen, yüz on iki, kırk iki, yüz on altı, yüz yirmi K, yüz kırk bir, yüz kırk iki K, yüz otuz dört K, yüz yetmiş beş, yüz yirmi altı, yüz altı, iki yüz kırk, yüz yetmiş. Abi saymıyorum, okuyun. Ben bunun totalini tek tek hesaplayıp yazacağım. Bu raporun sonunda şu an buraya total verilen ölüyü yazacağım. Hatta tek tek T beşe de bakacağım. T beş, T dörde de bakacağım arkadaşlar. Shifo'nun verdiği ölüyü de yazacağım. Tam bu sahneye. Çünkü sonradan videoyu editleyeceğim. Şimdi başka raporlar da olacak. Ona da bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi size Shifo'nun almış olduğu tüm rally raporlarını göstereceğim. Videoyu çekerken sadece iki veya üç tane göstermiş olmam lazım. Aslında burada baya bir rapor varmış. Shifo'dan istedim. Hepsini attı bana. Gerçekten mükemmel bir şehir savunması yaptı arkadaşlar. Bunu o yüzden her ayrıntısını sizlerle paylaşmak istedim. Şu şekilde ilk rapora baktığımızda bu rally'nin vurmuş olduğu raporu gösteriyor arkadaşlar. iki yüz otuz iki K ölüye, ağır yaralıya üç yüz yetmiş yedi K ölü. Rally'ye kalsa işin aslında iş aslında çok fazla zarar almamışlar. Gerçekten güzel bir rally açmışlar ama bildiğiniz üzere solo saldırılarla neler neler yaptılar. Yani aklım hayalim almıyor. yüz seksen dokuz K ağır yaralıya iki yüz altmış K ölü var. Burada asker sayısını gördüyseniz ilk rally yedi milyon dört yüz elli dört bin askerle karşılaşmış. İkinci rally beş buçuk milyon askerle karşılaşmış arkadaşlar. Orada zaten adamların e, heal yapma fırsatı vermemesinden kaynaklı bir durum. Fakat yani heal yapma fırsatı vermemek için bu kadar sola saldırı atmak gerçekten sıkıntı. Biz bugün mesela şehir sıfırladık. seksen milyon oyuncu yetmiş beş milyon civarlarına düştü. Bizimkiler swarmladı. Gerçekten şu an onun draması var. Yani acayip bir şekilde bundan sonra swarmlayan olursa büyük ihtimal atılacak. Çünkü baya bir muhabbet geçti. Marker atmamıza rağmen, o kadar uyarmamıza rağmen hiç kimse dinlemedi. Yani bizim R dörtler çıldırdı o yüzden ki haklılar yani. Gerçekten swarm atılmaması lazım. Her neyse yetmiş K ölüye üç yüz otuz K ölü, bu yine rally arkadaşlar. dört milyon yüz altmış bin askere inmiş. Burada rally ile beraber gelen ufak swarmlar var. Yani çünkü büyük swarmları birazdan göreceğiz sanırsam. Eğer burada görmüyorsak da göstermişimdir. Şöyle bakacak olursak. Buralara arkadaşlar genel toplamda ne kadar T beş ölü verdiklerini, ne kadar T dört ölü verdikleri de tek tek bulmaya çalışacağım. İnşallah onu hesaplayabiliriz. İşte asıl rally bildiğiniz üzere buydu. Bunu başta gösterdim arkadaşlar. Şimdi tekrar bir gösteriyorum. iki yüz elli K ölü, yüz seksen üç K, yüz kırk K böyle böyle gidiyor. Siz bunları görüyorsunuz. Şurada üç yüz K ölü vermiş bir tanesi mesela. Yani büyük ölüleri <laughs> dikkate almak lazım. iki yüz kırk bir K vardı.
Bunların toplamını yazacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Yani bunlardan çoğu zaten T beş, T beşleri de yazacağım. Toplam ne kadar T beş, toplam ne kadar T dört ölü verdiklerini, Shifo'nun ne kadar ölü verdiğini sizlere e, yazmaya çalışacağım. Yani yazacağım büyük ihtimal çünkü erinmeden bunları tekrar toplayacağım arkadaşlar. Böyle genel bir anlamda bakmadığımız için keşke Shifo'nun leş sayısını kontrol etseydik mesela, sizlere gösterebilirdim ama işte başta heyecandan bakamadık. O yüzden tekrar tek tek raporlardan bakmam gerekiyor. Böyle ölülere baktığımızda fazla fazla <laughs> yani solo saldırı ölüsü var. Yani şu ölüleri almak gerçekten zor arkadaşlar. Shifoo yani otuz milyon kile çok rahat ulaşacak. Eğer ulaşmadıysa, ki ulaşmış da olabilir bilmiyorum ama yani adamların içinden geçti. Ya bin dokuz yüz kırk dörtte bin dokuz yüz on dokuz gerçekten swarm anlamında çok mantıksız işler yapıyor. Yani güçlü oyuncular swarm atsa anlayacağım arkadaşlar. Mesela şehir sıfırlamasında e, balina bir oyuncu gidip o şehre swarm atabilir. Çünkü adamın vereceği bir milyon ölü bile verse bu adama koymaz ki. Adam yüz elli milyon ve yani zaten kendi hesabını yüz elli milyonda tutuyor. İstediği zaman basabiliyor. Hız sorunu yok ama benim seviyemde bir oyuncu gidip swarm atarsa işte tekrar toparlanması zor oluyor. Bunları iyi değerlendirmek, iyi bakmak lazım oyuna. Ya tabii bu heyecandan bazen ben de hata yapabiliyorum ama yani mümkün olduğunca yapmamaya dikkat etmesi lazım insanların. Bu şekilde bir raporu bitirmiş olduk. Şöyle yapalım. Şuna da bakalım. Bu raporları daha önce gösterdim. Oraları kesmeyeceğim arkadaşlar. Tekrar burada tekrar göstermiş olacağım. Çünkü burada genel toplamı bir hesaplamış olacağız. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum yine. Ya gerçekten çok fazla ölü verdiler ya. Yani ve çoğu T beş arkadaşlar. Kudretlere baktığımda bu T beş mesela. Bu da T beş. Bu T dört T beş de olabilir. Bu da T beş mesela. Bu T dört. Ondan sonra bu T beş. T beş diye gidiyor herhalde. Aynen. Yani bin dokuz yüz kırk zaten savaş çok çabuk bitti. bin dokuz yüz kırk dört burada verdiği ölüyle, yani şunu bayrakta t-, harcasa arkadaşlar, bayrakta vermeye çalışsa bu ölüyü bin dokuz yüz kırk dört bizi en az bir beş altı saat tutardı diye düşünüyorum. Çünkü bayrakta bir oyuncunun verdiği ölü otuz k kırk k oluyor eğer bir ordu atarsa. Adam bir rallide beş ordu swarm atmış ve iki yüz üç yüz k falan ölü vermiş yani tek raporda. Şimdi hızlı gitmeyelim mi? Burada Harald, Goan Harald yüz iki K. Bu da herhalde T beş, evet. Bu Atilla Takeda rallisi arkadaşlar. Ralliye çok bir şey kalmamış herhalde. elli K ölü o almış, otuz K ölü Shifoo almış. doksan bir K ölü, yirmi iki K ölü, beş K ölü. Bu da son rapor. Yani Shifo'nun şu an durumu ne? Onu da göstereyim. Yani belki asker basmıştır, bir bakalım biz de. R üçte olması lazım Shifoo. Ya da R üçten niye bakıyorum ki, bir saniye. Pardon, benim hatam. Şuradan bakayım.
seksen dört milyon dört yüz bin kudretinde iki milyar iki yüz elli üç milyon kilo ulaştı. Shifo'nun kili benden çok daha düşüktü. Adam gerçekten yani beni, beni geçecek neredeyse. on dört milyon iki yüz altmış sekiz binde toplam ölüsü var. Ölü açısından da geçti tabi. Karşı tarafın verdiği ölüleri hesaplayacağız. Şu an buraya da total kaybedilen ölüleri hem Shifo'nun hem karşı tarafın total verdiği ölü sayısını da buraya yazıyorum. Şimdi T beş T dört killerini de yazacağım. Her şeyi görebileceksiniz. Fakat zaten ilk başta yüz on üç milyonken buraya tıkladığımızda buradaki leş puanı gözüküyordu. Oradan da bir fikir edinebilirsiniz. O kill puanlarının hepsi ölü. Hepsini ölü verdiler. Ağır yaralı yok. Öyle hesaplarsanız sevinirim. Bu videoluk bu kadardı. Çok çılgın bir video oldu. Çok çılgın bir K V K oluyor gerçekten. bin dokuz yüz kırk dört. Sizi seviyorum abicim. Biz <laughs> kaynak kaybetmeden, ölü kaybetmeden size o kadar ölü verdirtmiş olduk. Siz de işte karşılığında iki nokta yedi milyon ölü aldınız. Siz de buna seviniyorsanız sevinebilirsiniz. Bu videoluk bu kadar da iyi seyirler dilerim. İyi eğlenceler. Bay bay.